Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yine harika ve muhteşem video paylaşacağım. Güzeller güzeli Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'ten harika görüntüler geldi. İki sevilen oyuncumuz Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek çiftinin aşk dolu paylaşımı gündem olmaya devam ediyor. Aşk iddialarıyla gündeme gelen ve yeniden gündemi sarsan Engin ve Tuba çiftinin yepyeni kareleri, aşk dolu görüntüleri sizler için kanalımda. Videomu sona kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.